Özellikle bugünlerde dünya birbirine giriyor. Dini savaşların çıktığı bir dönemde en çok ihtiyacımızın olduğu şey milli birlik ve dayanışma günleri. Bunların da en önemli günleri bayramlar. Bayramlara hükümetin, ne bileyim işte kaymakamlığın, belediyenin daha fazla önem verip bütün o şehirdeki insanlara, bu Çorlu olur, işte Süleymanpaşa olur, Çerkezköy olur, büyük alanlarda çok katılımla özellikle öğrencileri, gençleri teşvik edecek mekanlar, alanlar yaratılması lazım. elli yıl önce burası bomboş bir meydanmış Çorlu'da. O zaman şartlarına en iyi yer burasıymış. Ama aradan elli yıl geçti. Artık yüzüncü yıldayız. Daha büyük statlar, daha büyük meydanlar yok mu? Var. Şehir stadı var. Olmadı Cumhuriyet Parkı var. Yani bence çünkü esnaf da şikayetçi bundan. O da bir gün bu pazara denk geldi ama normal günlerde onlar da iş yapamıyorlar ister istemez. Araç trafiği tıkanıyor.
Keşke yani güzel şeyleri konuşsak bugün Ercan Bey. Bunları Perşembe günü konuşsak daha iyi değil mi?
Bak ben gazeteciyim. Güzel şeyleri ben benim hayır.
Yani bayramı gölgede bırakıyorsun. Çok bağırıyorsun, böyle şey konuşuyorsun.
Ya tamam, sesimizi kısalım azıcık. Şuradan hemen bak sesi böyle kısıyorsun.
Evet.
Sesimiz e, şey ben kusura bakma, ben gazeteciyim.
Öyle kısılmıyor senin sesin işte maalesef.
Ben ben eleştirmekle görevliyim.
Evet.
Ben yanlışı söylemekle görevliyim. Burada ha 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 hi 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 zaten onu herkes yapıyor.
Ha ha değil. Bu yüzüncü yıl. Şu tören coşkusunu bir paylaşsaydık.
Tamam, olabilir.
Neyse.
Buyurun, tamam, tören coşkusunu siz paylaşın Gülgün Hanım. Tamam, buyurun.
Evet. Ee, Çorlu'nun vekili olarak biliyorsunuz e, gitti Ankara'ya. Gökhan Diktaş vekilimiz oradaydı. AK Parti e, Tekirdağ milletvekili. Törenlerde Gökhan Diktaş vekil vardı. E, akşam saatlerinde e, ona da geçelim Ercan Bey.
Buyurun. Evet, Fener alayı yapıldı.
Evet, akşam saatlerinde saat e, on dokuzu gösterdiğinde e, Şehitlik'ten Cumhuriyet Parkı'na kadar bir fener alayı e, düzenlendi. Cumhuriyet